Evet arkadaşlar, numunemizi aldık. Ee, geldik. Şimdi hortumla yıkayacağız. Kök gelişimine, gövde gelişimine iyi bir şekilde bakacağız. Suyu açalım. Şimdi arkadaşlar, bu işi gerçekten yapan hem kazanacak hem de bu sürdürülebilir olacak. Ama bu işi gerçekten yapmayan, yani gerçekten yapmayan dediğim şu arkadaşlar. Ee, içinden gelmeyen, inanın bana başarılı olamayacak. Şimdi diyorum ya, sosyal medyada gördük, gördüm daha doğrusu, işte kök gelişimi öyle böyle. Ya kumsal toprakta zaten kök kendini çok daha rahat ilerletir. Şimdi bu kara toprak, bakın suyu vuruyorum hala şey yapmıyor, salmıyor kendini yani. Kara toprak, sakız gibi toprak. Burada kök ne kadar gelişebilecek? İşte derin ekmek, e, toprağı iyi hazırlamamak. Yani aslında verim burada başlıyor. Eğer ki siz ekiminizi güzel bir şekilde gerçekleştirirseniz bir sıfır önde başlarsınız maça. Kardeşlenmeyi güzel yaptırırsanız olur bu size iki sıfır. Ama bunların tersini yaparsanız iki sıfır yenilmiş olursunuz. Bakın arkadaşlar. Kökler gerçi kılcal damarlar kop-, kopuyor ama işi bilen bilir zaten de. Bakın. Gövdenin kalınlığına bir bakın. bir, iki, üç. Bakın geliyor. Burada dört. Bunda dört kardeş. Gelin. bir, iki, üç kardeş. Gelin. üç kardeş. Gelin. Bakın. bir, iki, üç kardeş. üç kardeş. üç kardeş. bir, iki, üç, dört kardeş. iki kardeş. üç kardeş. dört kardeş. Bakın. Gövdenin kalınlığını görüyor musunuz? Bu gövde ne kadar kalın olursa bilin ki kardeşiniz de o kadar iyi olacak. bir, iki, buradan da geliyor. üç, dört kardeş. Bu henüz daha kardeşlenme yapmamış. Bakın. Diğerine göre derine düşmüş aslında baktığınız zaman. Görüyor musunuz? Belli ediyor kendini. Biraz daha derine düşmüş. Daha kardeş yapmamış. Bakın güzel bir örnek. İki kardeş.
İki kardeş. Bir, iki, üç kardeş. Bir, iki, üçüncü kardeş geliyor. Şimdi arkadaşlar, burada bahsetmek istediğim olay şu. Ben kimsenin ne malını kötülüyorum ne de malımı övüyorum. Burada tamamen, yani bütün videolarımda anlatmak istediğim aslında şu. Tamamen yaptıklarımı sizlerle paylaşıyorum da e, isteyen bunu alsın, cebine koysun. Bu sene veyahut da bir dahaki sene değerlendirsin. Ben bunu her sene paylaşıyorum. Her sene yapmaya çalışıyorum. Ve üzerine de koya koya gidiyorum çok şükür. Çünkü yaptığım işi bir hani tarlalarımı fabrika olarak görüyorum. Elimden geldiğince bunlara bakmaya çalışıyorum. Çünkü bunlar bana e, bir yıl sonra, yani on ay sonra, şu anda önümüzde altı buçuk ay falan, yedi ay diyelim biz buna. yedi ay sonra biz bunu paraya döndüreceğiz. Buradan bir para kazanmamız gerekiyor. Ve bunu ben bilinçli araştırarak yapıyorum. Ama şimdi kendini masa başına koymuş, içeridekilerine üretim emrini vermiş. Ee, bakın sözüm meclisten dışarı. Bu işi gerçekten layıkıyla yapan firmalar var. Gübre firmalarından bahsediyorum. Ama bazıları da gerçekten sahtekar. Burada e, oturup bir ürün çıkartıyorsun. Masa başında oturuyorsun. Sen çiftçiye o malı satıyorsun. Çiftçi bu malı kullanıyor. Bir şey görmüyor. Çiftçi de susuyor. Bakın gerçekten susuyoruz. E, bundan dolayı kaybediyoruz. Şimdi en başta sorduğum bir soru vardı. İhaneti çiftçiye mi ediyorlar yoksa çiftçi kendine mi ihanet ettiriyor? Bunu kendimize bir sorgulayalım. Ee, bildiğiniz üzere bir karar aldım demiştim. Bu kararı da sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben yedi yıldır, yani ben bu sistemin böyle olduğunu bildiğim için, bizzat yaşadığım için e, kendi ürünlerimi yapıyorum, paylaşıyorum, kullanıyorum. Gördüğünüz gibi e, burada da aynı şekilde kullandım. E, toprak altım yok. E, toprak üstü yedi kilo üre kullandım. Bakın ben kendi malımı övmüş olsaydım sıvı gübremi, burada emin olun o yedi kilo üre var ya, yedi kilo attığım üreyi ben ne sizinle paylaşırdım. Yani ismini bile zikretmezdim, zikretmezdim. Anlatabiliyor muyum? Ama ben ne yaptıysam şeffaf olarak sizin için, e, bilinçli olmanız için, bilinçlenebilmemiz için paylaşıyorum. Ha, e, bunu şunu da yapabilirim. Diyorum ya, üre gübresi de kullanmadım. Ben sadece işte iki kere sıvı gübremi attım. İşte bakın sonuç bu da diyebilirim. Ama böyle bir insan da değilim. Çünkü ben çiftçiyim kardeşim.
Bakın ben çiftçiyim. Çizmelerimi giydim. Sizin için tarlaya gittim. Numune aldık. Biliyorsunuz herhangi bir keseri attım aldım. Öbür taraftan komşu tarlamın oradan da aldım keseri attım. İşte dengesiz düşen tohum, sık düşen tohum, gevşek düşen tohum. İşte bunları da anlamanız için e, bir video çekmek istedim. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle de dediğim gibi bir karar aldım. E, diyorum ya yedi senedir fazla üstüne düşmedim ben bu şunun. Evet, yaptığım ürünler gerçekten layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. E, ve ben standart bir ürün yani gerçekleştirmiyorum. Yani örnek veriyorum, piyasada üç on beş gübresi sıvı olarak konuşuyorum, katı olarak fark etmez. üç on beş gübresi sıvı gübre olarak. Şimdi sen bana dediğin zaman ürünlerin bilgisini at dediğin zaman yani bende hazırda bir ürün yok. Şimdi senin ben bölgeni bilmiyorum. Yağış miktarını bilmiyorum. Benim bölgem yağış alıyor. Toprağımı biliyorum. P H'ımı biliyorum. Yağış miktarımı biliyorum. Ben şimdi kendime örnek veriyorum. yüzde yirmi azot kullandığım zaman kalkıp da sana yüzde yirmi azot senin bölgende yağış almıyorsa e, kalkıp da ben sana yüzde yirmi azot gönderdiğim an bu ürün bitkine zarar verecek. Zarar vermese de strese sokacak. Çok fazla azot da bu sefer e, ters tepki yapacak. Bundan dolayı arkadaşlar ben bölgene göre, toprağına göre, bitkine göre ürün yapıyorum. Şunu da söylüyorum. Evet, bir firmamız var. Gübre üzerine bir firmamız var. Yıllardır. Ee, işte bunun belgelerini de hatta kaç video oldu bilmiyorum. Gösterdim zaten sizlere. Şimdi gelin biraz da içeride konuşalım sizlerle. Şimdi arkadaşlar biz bu alanda ne yapıyoruz? Biz bu kapalı alanda gübre üretimi yapıyoruz. Bu gübre üretimini yani normal şartlarda hiç kimse göstermez. Çünkü neden? Herkes e, bazı şeyleri gizli tutar. Gizli kalması ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama benim için sıkıntı yok. E, yapabilen varsa buyursun yapsın. Ama e, bu işin dediğim gibi yani bu adam bu işi yapıyor ben de yaparım dersen yanılırsın. Bu işin bir Ar Ge çalışması var. Bu işin bir kimya olarak e, bir bölümü var. Bunu kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada biz ne yapıyoruz? Bu gübremiz arkadaşlar bugün dördüncü günü kompost gübre yapıyoruz. Bu kompost gübre ne işe yarayacak bizde? Şimdi arkadaşlar biz bunun bir kısmını sıvı gübre üretiyoruz biliyorsunuz. Bu sıvı gübre üretirken biz aynı zamanda aslında içerisine bakteri de koyuyoruz. Canlı bakteri de koyuyoruz. Bu gübrenin kompostlaşıp bakterinin çoğalması için biz bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle, yanmış gübre diyoruz değil mi? İşte e, üç sene, dört sene, beş sene ne kadar uzun yanarsa o kadar iyi diyoruz. Aslında tamamen fasafiso, yalan yanlış.
Bir gübreyi dışarıya koydun. Üstünü kapattın. üç sene beş sene veyahut da üstü açık fark etmez. üç sene beş sene kaldı orada. Arkadaşlar biz burada zararlı patojenleri, zararlı bakterileri yok etmemiz gerekiyor. Yani belli bir yanma derecesi olması lazım. Bu belli bir de yanma derecesine çıktığı zaman e, yararlı bakteriler daha çok faaliyete geçiyor. Zararlı bakteriler yok oluyor. Aynı zamanda ot tohumları da öyle. Şimdi e, üç senelik gübreyi siz karıştırdınız. E, altından işte böcek larvaları çıkacak, dana burnu çıkacak. Bakın sadece bunu buğday, arpa falan için konuşmuyorum. Ben bunu e, peyzajçılar için de konuşuyorum. İşte fındık üretimi, ceviz üretimi hiç fark etmez. Yani bütün bitkiler için. Bu bir veli nimet. Burada arkadaşlar bu dört günlük bir gübre şu anda. Bakın. Şimdi diyorlar aslında şunu ben her zaman söylüyorum. Eli bok olmayan, affedersiniz, karnı da tok olmaz. Bakın. Gelin. Bakın dumanı görüyor musunuz şu anda? Bakın elim şu anda yanmaya başladı benim. İçeriden şimdi cihazımı alacağım. Onu da ölçeceğiz sizlerle. Bunun normalde, normal şartlarda yetmiş dereceyi geçmemesi lazım. yetmiş dereceyi geçerse zararlı patojenlerden ziyade yararlıları da kaybederiz. Bizim amacımız havalandırıp e, bakteriyi çoğaltmak. Diyorum ya hani sıvı gübreyi de karıştırıyoruz. İşte sıvı gübreyi bunu da karıştırıyoruz arkadaşlar. Biz bu ürünü on gün sonra paketleyeceğiz. Bu ürün on gün sonra makineden geçecek, paketlenecek. Yani e, şöyle söyleyeyim, iki hafta diyelim. iki haftada mükemmel bir kompost gübre elde etmiş olacağız. Ne kadar değerli bir şey. Şimdi e, elinde imkan olan var, olmayan var. Şimdi biz bunu mesela dün bu tarafa aldık. Bakın görüyorsunuz. Şimdi bu tarafa alacağız. Her karıştırmamız on beş derece ürünün e, soğumasını sağlıyor. E, her günde bunu karıştırmamız gerekiyor. Bu açık alanda da olabilir ama kapalı alanda yağmur görmeyecek, güneş görmeyecek, çok daha sağlıklı ve verimli olacak. E, daha buna eklemek istediğim şöyle bir şey. Şu anda gördüğünüz gibi içeride traktörümüzdeyiz. E, bu iş için ayrıyetten minik bir traktör aldım. İnşallah o da gelecek. Ee, sevdiğim bir abim e, sağ olsun yardımcı oldu bayide. Kendi bayisinden. E, traktör geldiği zaman fabrikadan bayiye biz de kepçeli, önden kepçeli ufak bir traktörle burada çok daha rahat iş yapacağız. Ben e, kendimi düşündüğüm kadar sizleri de düşünüyorum. Yani beni yani tanıyan tanır demiyorum. E, böyle bir niyetim de yok. Hani diyorum ya, ben şimdi kalkıp sana size şöyle bir şey de diyebilirim. Ben üre gübresi kullanmadım. Sadece iki kere sıvı gübremi attım. Bakın sonuç böyle. Sizi kandırmaktan başka elime bir şey geçmez benim. Ama ben her şeyi şeffaf bir dille sizlere izah etmeye çalışıyorum. Ee, sizlere göstermeye çalışıyorum. İnşallah burada e, faydalı, yararlı oluyorumdur. Bu ürün diyorum ya, yani sıvı gübre olmak için çok emekten geçiyor. Yani bilindiği gibi değil.
<coughs> Şimdi asıl konumuz e, tamamen ben kendimi e, kompost gübre, sıvı gübreye tamamen kendimi adıyorum diyebilirim. Çünkü e, en başta söylediğim gibi çiftçiye ihanet mi ediliyor yoksa çiftçi ihanete mi uğruyor konusu. E, ben kendimi o ihanetten kurtaralı yıllar yıllar oldu. E, şu anda çok güzel sonuçlar alıyorum. Tabii ki de bu e, toprağınızla alakalı, organik maddeyle çok alakalı. Organik maddeyi yükseltmemiz gerekiyor. Bakın bunları ben söylüyorum zaten. Ama bugün işte bana kalkıp da şöyle cevap da verecek olanlar var. İşte ben sadece üre gübre satıp beş yüz altı yüz kilo da alıyorum. Çok iyi alıyorsundur. Başımın üstünde yerim var. Ama bugün üç yüz üç yüz elli kilo olan bir buğday maliyeti bin metrekarede beş sene sonra beş yüz altı yüz kilo olacak. Peki sen bunun için ne yapacaksın? Kendini neden geliştirmiyorsun? Ya ben beş yüz altı yüz kilo alıyorum zaten. beş altı sene sonra ne olacak? Ya bunları tamamen arkadaşlar düşünmemiz gerekiyor. Şimdi cihazı alıp hemen geliyorum. Hemen sıcaklığına da bakacağız. Evet arkadaşlar. Şu an ortam sıcaklığımız on bir derece gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle saplıyoruz. Bekliyoruz. Bu cihaz elli dereceye kadar ölçüyor. elli dereceden sonrasını ölçmüyor. Ee, biz de zaten yetmiş derece olduğu için e, direkt elli dereceyi gördüğümüz zaman karıştırmaya başlıyoruz ürünü. Bakın daha dört günlük bir ürün bu. Bu işlemler böyle e, hemen şipşak olmuyor. Bunların bir sürü formülleri var. Biz bu formülleri uğraya, şey, e, yaparak bu sistemi gerçekleştiriyoruz. kırk sekiz dereceyi gördük. elli dereceyi de göreceğiz. elli dereceden, elli dereceden sonra error verecek zaten makine. Bu demek oluyor ki biz bunu hemen karıştırmamız gerekiyor. Biz de bunu hemen yan tarafa aktarım yapacağız. Şimdi error verecek büyük ihtimal makinemiz. Gördüğünüz gibi. Bir de pH'ına bakalım isterseniz. Aynı zamanda pH'ını da ölçeceğiz. Evet arkadaşlar.
altı nokta sekiz. Bizim istediğimiz zaten beş buçuk altı buçuk en iyi e, toprak pH'i diyoruz biliyorsunuz ki. Ve bunun için uğraşıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu işlemlerde öyle patır kütür olmuyor maalesef. E, gerçekten iyi bir ilim bilim gerektiren işler. altı nokta altı. altı nokta dörde düşürdük. Şu an altı nokta dört. Büyük ihtimal altılarda, altı nokta ikilerde kalacak. Çünkü o şekilde programlama yapıldı. Yani üç aşağı, yani şöyle söyleyeyim, bir iki puan yukarı aşağı oynama zaten durumu var bu cihazlarda. altı nokta dört arkadaşlar. Yani bizim için gayet güzel. Yani gördüğünüz gibi biz bu işi gerçekten severek, bilinçli bir şekilde yapıyoruz. Ee, bundan sonra mesela ben katı gübreye çok yoğunluk vermiyordum. Yani peyzajçılara vesaire veriyorduk, fındıkçılara veriyorduk. Ee, ama fazla üstüne düşmüyordum. Ama e, sosyal medyada bazı gördüğüm şeylerden sonra yani e, diyorum yani çiftçi kandırılıyor mu yoksa kendi kendini mi kandırıyor? E, bundan dolayı tamamen bu işe de yoğunlaşıyorum. Paketleyeceğiz. E, tır bazında, kamyon bazında olur. E, işte ne bileyim dökme vardır. Örnek veriyorum, serpme makinesi vardır. Tarlasını atmak ister. Dökme olarak yükleyeceğim. Bu şekilde gönderimi sağlayacağız. Aynı zamanda sıvı gübremize de tam gaz devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki zaten bizim bir e, etiketimiz, yani bizim bir e, markamız var KARAGÖZ Tarım altında. E, bununla ilgili zaten bütün her şeyimiz ortada. Ama dediğim gibi bundan sonra bu işi de bir iş olarak yapmaya karar verdim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın.